Bir sorusu vardı.
Evet, Albin Hanım, gelin ve damat hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz mümkünse? Efendim?
Bence Yalçın abi hakkındaki düşüncelerini söyle.
Neden? Canım benim video çekiyor biliyorsun değil mi? Falso verme yani.
Ben onları ayrı ayrıyken de sevmezdim. Bir bütün oldular, artık hiç sevmiyorum diye gir konuya.
Lan kız nasıl tuttuysa bizden. Selam vermiyor senin yüzünden.
Onlar da Photoshop
Teşekkürler efendim. Cemal Bey, sizin bir düşüncenizi alayım. Gelinden damat hakkında
Hayırlı uğurlu olsun, mutluluklar diliyorum.
biraz bağır oğlum ya.
Ne diyeyim, bağırayım mı? Mikrofon tut bari.
Cankaç'ım.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Allah bir yastıkta kocasın inşallah.
Hayırlı. Darısı birinize darısı senin başına deyin la.
Darısı bekarlara.
Allah Allah. Ben de size mikrofon uzatıyorum ya. Efendim Sevinç Hanım, ailenize yeni bir gelin girdi. Ne diyorsunuz gelin hakkında? Düşünceleriniz nedir? Nasıl buluyorsunuz gelini?
Çok mutluyuz. Gelinimiz dünya tatlısı. Dünya güzeli. Gayet mutluyuz.
Yalçın Bey, biz şu anda ikinci gelin için uğraşıyoruz lütfen.
Gayet huzurluyuz. Darısı diğer bekarlara.
Amin. Amin. Ceren Hanım, siz Yasemin Hanım'ı tanıyor musunuz? Nasıldır kendileri?
Video mu çekiyorsun?
Diyor öylesine tutuyorum bunu yeşillik olsun diye.
Hayır.
Tanımıyorsun.
Ya kapat da dedikodu yapalım.
Vay, senden özel konuşacağız. Gidiyorum. Evet, siz Mete'nin kız kardeşiydiniz.
Evet.
O talihsiz kişi sizsiniz.
Benim.
Evet, ne yazık ki Allah başka keder başka dert vermesin.
Yani artık Sevinç düşünsün. Artık benden gitti.
Şimdi Yasemin sizin neyiniz oluyor? Ben pek bu olaylar için bunun neyi oluyor Yasemin ya?
Görümcesinin gelini oluyor, değil mi?
Ha, hiçbir şey olmuyor yani.
Oluyor.
Peki nasıl bilirsiniz siz gelini?
Yengem, benim yengem onun görümcesi. Güzel, güzel.
Senin yengen, ben bu hesabın içinden ben gidiyorum. Bu hesabın içinden ben çıkamam ya.
Baştan zorlama.
Geri git.
Evet, siz gelin ve damadı nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Gömelim mi? Ne yapalım?
Kendileri vallahi hepsi de iyi sevdiğimiz arkadaşlarımızdır.
Ne demek biliriz ya? Biraz anlat. Hepsi dediğin zaten iki kişi. E fazla yok.
Zaten o ikisinden bahsediyorum. Hepsi oldular. Artık iki kişi değiller, tekler.
Vay.
Bundan sonraki yaşamlarında her zaman her zaman tek olarak görmek isteriz.
Bu çocuk evlerin romantizmin reisini buldu. Hadi bakayım. Ya sen gelin hanımı hakkında ne dersin? Nasıldır Yasemin sence?
Ben bir şey demem, ayıp olur. Burada hiçbir şey söylemek istemiyorum. Hayırdır, siz niye diziliniz beni seyrediyorsunuz?
Bizi geç. Önemli olan arkadaşlarım.
En son geleceğim. Siz Meltem Hanım uzaklardan geldiniz değil mi? Etlik'ten mi geliyordunuz? Neredeydi?
Demet evlerden Bayağı uzak.
Değil mi? Uzak. Orası da uzak buraya. 30-35 kilometre.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz Yasemin Hanım veya Mehmet Bey'i size soralım biz.
Çok seviyorum Yasemin'i.
Mehmet Bey nasıl birisi?
Mehmet çok iyi bir eniştem. Tek eniştem. Tek geçerim.
Oradan iyi mi görüyorsunuz?
Tek geçerim.
Oradan iyi mi görüyorsunuz siz?
Tek geçiyorum. Evet. Ay, çok iyi ama.
Gözünüzde problem var mı sizin? Göz doktoru arkadaşım var.
İnşallah yani. <laughs> Çok yerinde görüyorum.
Harika.
Can kankam.
Evet. Gelelim.
Can kankam, dağıt şunları.
Yeliz Hanım'dı değil mi? Size de damadı soracağız biz.
Mehmet'i çok sevdim. Çok tatlı bir insan.
Soracağız dersen kaç
Yasemin'e nazaran
Yasemin'e nazaran yani.
Yani nasıl kıyaslarsın Yasemin? Bir Yasemin gibi mi örneğin sevgi?
Hayır, tabii ki hayır.
İşte istediğim cevap buydu.
Mehmet seviyorum ama Yasemin'i daha çok seviyorum.
Teşekkürler. Siz Çerkez kızı mesaj yazıyor burada. Çok ayıp. Mehmet enişten nasıl?
Bu da Nedim. Nedim'i kaydet.
Siz hangisini tanıyorsunuz?
Ya,
Ben ikisini de tanımıyorum. İkisine de mutluyum.
Geçerken mi uğradınız tesadüfen?
Evet. Tesadüfen.
Süper. Nadir Bey, sizin evlenmek için hacca gittiniz doğru mu?
Yalan.
Ama hacı olmuşsunuz, Ümre'ye gitmişsiniz. Kız demiş ki sen hacca gitmezsen ben seninle evlenmem demiş ve sen de gitmişsin.
Yo, niyetim zaten daha önceden belliydi zaten.
Kızla evlenmekti daha önceden, o niyetim anladık. Hacca gitme olayına takılıyorum ben.
Tamam, haçta promosyondu.
Promosyondu.
Ya.
Evet, Fatih yine bir kaşenlik peşinde koşarken. Fatih'cim bir el sallar mısın? Kaşenlik peşinde koşarken.
Oynama arkadaş, çekmeyin, çekmeyin. Çekmeyin.
Eğitim şart. En küçük üyemiz.
Bak Can, Can, oğlum. Oğlum.
Pek ilgilenmiyor Can kamerayla.
Hadi öpücük at. Öpücük attın mı?
Pek ilgilenmedi. Gökhan Bey, bu çifti nasıl bilirsiniz? Nasıldır? Sizce?
Hemen şey yapıyorum. Mehmet abi beni ne nişana ne düğüne davet etti.
Aa, döneceğim ben.
Ama yine de geldim ben.
Evet.
Sabah kız almaya da gittim.
Büyüklük.
Saat 10'da gittim ben.
Sen kız almaya erkek tarafından katıldın değil mi?
Yok. Pardon, çok yanlış söyledim, pardon. Ben kız tarafıyım. Birol davet etti beni. Yasemin ablayla beraber.
Birol şu arkadaş.
Birol o davet etti. Saat 10'da gittim ben orada. Gerekli üstüme düşen görevlerin hepsini yaptım. Ama Mehmet abi severiz. Allah mutlu, mesut, bahtiyar etsin.
Çağırmadı.
Çok oynadım, ayağım ağrıyor artık, var ya bittim ya.
Teşekkürler, ayağına sağlık.
Evet, ben de Mehmet abi beni de davet etmedi.
Evet.
Evet, Mehmet abi beni de... Kim Mehmet abi kimse davet etmedi.
Beni de davet etmedi.
Bak bir de oradan bakıyor.
Beni Birol da davet etmedi. Ben niye buradayım ya?
Sen niye geldin?
Beni kimse davet etmedi.
Sen bir git o zaman. Sen Cemal'e sor.
Görüşürüz.
Nereye?
Ama mutluluklar diliyoruz.
Abi sen geçerken mi uğradın, ne yaptın?
Ben geçerken uğradım herhalde ya. Bir kalabalık vardı. Mutluluklar diliyoruz ama.
Teşekkürler efendim.
Ömür boyu mutlu olurlar.
Garsona da sorsam.
İnşallah, inşallah Yalçın abi sen de mutlu olursun, evlenirsin en kısa zamanda.
Ben çok mutluyum.
Evet, sıra sende ya.
Onları evlendirdim ya.
Hadi ne zaman evleniyorsun sen?
Ben şimdi... Abi bak benim plan şu. Etrafımdaki bekar herkesi evlendireyim. Geriye kalan güzel kızlar için de seçeceğim. Öyle bir şansım var.
Ama bu sefer düğünde oynayacak kimse bulamayacaksın.
Onda bir sıkıntı yok. Güzel kızı alayım.
Kiralarım diyorsun.
Onda bir sıkıntı yok.
Kiralarım diyorsun.
Tabii canım ya.
Ajanslar var sonuçta.
Veririm parayı. Kız zengin olur. Hallederiz. Neyse bunları konuşmayalım burada arkadaşlar.
Diyorum zaten ya. Sen niye ölmüyorsun? Haziran'ın
Siz kız tarafı mısınız, erkek tarafı mısınız Sinem Hanım?
Ortaya karışık. Zaten İkisini de tanıyorum.
İkisini de tanıyorsunuz.
Nuriye hemen böyle helva kavuracak.
O kadar mı sadece? İkisini tanıyorum o mudur?
Fıstığı
Ne desem ki bilemedim şimdi.
Hadi Haziran
Çok yakından tanımıyorum. İyi tanıyorum. İyi tanımıyorum.
Yakından bakalım mı? Gidelim mi yanlarına?
Hatta geçen Konya'ya gittim.
Yakından mı? Baksak mı ki?
Fatih Murat'ın Yasin okuttum.
İyi birilerine benziyorlar.
Uzaktan öyle.
Mutluluklar diliyorum buradan.
Neydi o?
Burayı es geçiyor, bir şey anlatıyor.
Okuttum. Sıra bendeydi sanırsam.
Siz damadın ne oluyorsunuz arkadaşlar? Kız gülüyor. Damadın ne oluyor? Çok komik bir şey ya.
Damadın arkadaşı Fatih'in yakını.
Siz damadın köylüsünüz. Poyraz'dı.
Arkadaşların dilleri yok sanırsam.
Dayısının kızı. Anne tarafı Kabardaysınız siz de. Wow, asalet oradan geliyor abi. Kabardayı kız alacağım ya. Bu sırada Kabardayla evli olmam lazım. Gelin nasıl sizce arkadaşlar? Benim pek gözüm tutmadı geline. Biraz gözü açık gibi. Damada kuru ekmek verdi. Kendisi köfteydi biraz önce. Ya ben bunları gördüm. Düğün salonunda da kuru yemelerin hepsini yedi.
Erkek milletinin iki kaşığı varsa birini kıracakmışsın. Gelin hanım bence doğru olanı yapıyor. Doğru yolda yani.
Sen Fatih oradan kalk. Sen oradan kaç Fatih. Evet, şimdi sessiz olalım. Nedim Bey bugün hakkında duygu ve düşüncelerini açıklayacak.
Bugün yakaladığı çiçeği
Bugün gelinin çiçeğini
O çiçekle kaç yuva yıktı, kaç hayal yıktı onu açıklasın.
Gelinin çiçeğini bugün Nedim yakaladı. Nedim bir döner misin bana?
Bana bir şey sormayın ya.
He?
<laughs> Bana bir şey sormayın arkadaş.
Abi gelinin çiçeğini sen niye yakalıyorsun ya?
Heyecanlarından üstün müsün? Bir bak bakayım. Ben orada bir şey gördüm ben. Heyecanlandı bak.
Sen hangi taraf? Kız tarafı mı erkek tarafı mı?
Ben ortadayım. Orta direğim.
Ortada. Yemeye içmeye geldin yani.
Evet. Öyle orta ben.
Peki ortadan bak bakayım nasıl görünüyorlar buradan.
Çok güzel görünüyor. Allah mesut etsin.
Bakmadın ki oğlum.
Ben baktım.
Buradan damat pek güzel gözükmüyor benim gözüme.
Ne yapacağız?
Benden dolayı. Ben varım ya.
Nedim kör gözünü taktı ondan bakıyor. Yine göremiyor. El salla Nedim. Nedim çiçeği niçin yakaladın? Bir onu açıklar mısın?
Ben geleceğini tahmin ettim zaten.
Çiçeğin geleceğini tahmin ettin.
En arkadaydım.
O çiçeği kızların yakalayacağını biliyorsun değil mi Nedim? Kızlar arasındaki bir etkinlik o.
Ben avcımı açtım Allah.
Bunu diyordum.
Ağzımı açtım. Duamı ettim.
Fatih, kaşınma Fatih. Kaşınma Fatih. Ayın 5'i az kaldı.
Atmadım, 29 hala.
Sema Hanım şöyle yaklaşalım.
Buyurun efendim.
Siz kız tarafı mısınız, erkek tarafı mısınız?
Erkek tarafıyım.
Erkek tarafısınız. Gelin nasıldır sizce?
Çok güzel, gelinimiz de çok iyi.
Ama gelin damadı aç bırakıyor falan gibi söylentiler var. Biraz önce yorum öyle geldi. Dedi ki Kendisi köfte yedi.
öyle şeyler.
Damada kuru ekmek yedirdi falan. Bunu aç bırakır dediler.
Yok, gelinimiz çok iyi, öyle şeyler yapmaz. Ve her ikisini de çok seviyorum.
Her ikisini de.
Güzel yakıştılar birbirlerine. Allah mesut bahtiyar etsin.
Amin.
Allah
Bu herkes gelinden rüşvet mi yedi? Niye herkes böyle konuşuyor?
Ben oğlan tarafıyım arkadaş.
Evet, sen oğlan tarafısın.
Ben erkek tarafıyım, evet.
<laughs> Evet. Gelin sence nasıl? Ben pek gözüm tutmadı bu gelini.
Güzel güzel. Oğlumuza yakıştı. Oğlumuz çok zevkliymiş.
Ama bak dikkat et, gelin hiç oğlumuzla ilgilenmiyor. Elinde bir şey oynuyor bak orada.
Gelin hanım oğlumuzla ilgilenir misin?
Hiç ilgilenmiyor.
Bak ben erkek tarafıyım.
Hiç ilgilenmiyor. Bak orada elinde bir şeyle oynuyor. Bak görüyorsun yani. Hiç adam yemek mi yiyor, yemiyor mu hiç umurunda dahi değil. Bak kuru ekmeği önüne koymuş.
Bak, bak.
Bak kuru ekmeği önüne koymuş. Bence bu...
Ben ona yakında görümcelik yaparım, sen merak etme. <laughs>
Duygu ve görüş bildirecek başka kimse olmadığına göre.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Efendim?
Konu kapanmış.
Şimdi günün konuşmasını da sizden alayım, kapatayım. Evet arkadaşlar. Allah mutlu bahtiyar etsin. Mutluluğunuz daimi olsun. Bir ömür boyu ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Bugün birbirinize nasıl sevdiyseniz, nasıl saygı gösterdiyseniz bir ömür boyu bir yastıkta bu saygı ve sevgi bozulmasın. Şimdi sizin duygu ve düşüncelerinizi ben alabilir miyim?
Gelen arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum.
Biraz bağırırsan bu olmuyor. Gelin sesini kısmış senin. Yani bir ayarsızlık var burada.
Gelen arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Emeklerinden de Allah razı olsun. Haklarınızı helal edin.
Mutluluğumuzu paylaştığınız için teşekkür ederim.
Emeği geçen herkese.
Ben paylaşamadım mutluluğunuzu çünkü ben hala bekarım. Onun için bunu ben bilmiyorum. Ben nasıl bir mutluluktur. Onun için ben paylaşamadım daha.
Niye mutlu değil misin biz evlendiğimiz için?
Ya ben siz evlendiğiniz için mutluyum. Ya güzel oluyor. Etrafındaki potansiyel damadların hepsi tek tek gidiyor. Bu konuda iyi. Ya kızların çoğunluğu bana kalıyor. Yani Bu açıdan bakarsam mutluyum.
İnşallah.
Onun dışında henüz bir mutluluk yok. Daha yemek yemedik, çay içmedik. Bir şey yok. Daha gelinin bir yemeğini yemedik yani mutlu olmak için.
Tamam, salve yapacağım sana.
Bana değil.
Ben gitmeyeyim o zaman.
Gelinden pis helva sözü az sonra şöyle yapayım. <laughs> Evet, ne zaman?
En kısa zamanda.
Oho arkadaşlar siz olayı kaçırıyorsunuz ya.
Duyamıyoruz ama.
Gelin diyor ki birisi bir çuval şey alsın, un alsın, birisi de bir çuval patates alsın diyor. Suyu da Mehmet getirir, hamuru ben yaparım, pis helvayı yapıp size yedireyim diyor.
Tamam.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ne zaman?
Arkadaşın da sözü vardı.
Ama arkadaşlar ben evlerine gideceğim, bakacağım. Eksik ne varsa listeleyeceğim. Öyle kimse elini kolunu sallaya sallaya gelmesin.
Abi sen de amma beleşçisin ya. Millete yediyorsun her şeyi.
Bunlara mı yıkacağım? Ben karnımın doyduğuna bakarım. <laughs> El sallayın, kapatayım hadi o zaman.
Mağri mağri mağri, si kaşın dakri mağri. Mağri mağri mağri, si kaşın dakri mağri. Koferi koferi kofe, si kaşın dakri kofe. Soferi soferi sofe, si kaşın dakri sofe. Si kaşın dakri wey, si kaşın dakri wey. Si kaşın dakri wey, si kaşın dakri wey.